Arkadaşlar bugün 23 Nisan olduğu için size şiir okuyacağız. Lütfen videomuza like atıp abone olabilir misiniz? Şiiri İshak.
23 Nisan, oyna oyna hoş çocuk, sağa sola koş çocuk. 23 Nisan senin, eğlen eğlen coş çocuk. 1920'de Atat Meclisi'nin, Büyük Meclisi'nde 23 atamızın sayesinde senin benim herkesin minik minik yüzlerin bir bayram var artık güllerin çiçeklerin.
Evet arkadaşlar, İshak çok güzel söyledi. Ağzına sağlık.
Arkadaşlar şimdi de İsmail Ensar Ay karşınıza geliyor.
Evet arkadaşlar, herkes şiiri okudu, sonra ben kaldım. Şimdi size 23 Nisan'la alakalı şiir okuyacağım. 23 Nisan geldi, haydi çocuklar, anneler babalar haberi yok. 23 Nisan geldi diye bari anneler babalar uyanır. Haydi çocuklar, 23 Nisan geldi, haberlerle uyandırın annelerinizi.
Arkadaşlar evet, İsmail Ensar Ay'ı tebrik ediyoruz ve karşınıza Onur Güneş geliyor.
23 Nisan bu bayram bu bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün 23 Nisan şanlı bayrağımızdan donatan dört yanı büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
Merhaba arkadaşlar, ben İshak Ay. Kimin şiiri daha güzel olmuşsa yoruma yazıp abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben İsmail Ensar, kimin şiiri daha güzel olmuşsa yorumlara yazıp abone olup ve like atmayı unutmayın. Zihinden okurum ben.
Arkadaşlar ben Onur Güneş. Kimin şiiri güzel okuduysa yorumlara yazınız.
Ve abone olup like
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Yorumlara kalp atmayı
Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı ne festivaline geldik.
Kaldır parmakları havaya. Buraya doğru salla bakalım parmakları. Harikayız. Evet, bu benim arkadaşım Cookie. Cookie'ye bir alkış yapın bakalım.